Onur Koleji'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görsel sanatlar dersimizde balon yardımıyla kağıdımıza izler çıkarmayı öğreneceğiz. Bunun için gerekli şeyler akrilik boya veya evinizde guaj boya varsa olabilir. Akrilik boyalarımızı bir tabak, herhangi bir kağıt olabilir, herhangi bir kaba istediğiniz renklerde sıkıyoruz. Ben mesela şu anda kırmızı renkle tercih edeceğim. Üst üste sıkıyorum. Sonrasında küçük bir balon yardımıyla sıktığım renklerin üzerine bastırıyorum birkaç kez. Sonrasında yukarı bunları bir balon gibi dizeceğim. Uçan balonlarmış gibi. Bakın farkındaysanız renkli, birbirinden renkli izler çıkıyor. Bu taraflara da yapacağım. Balonu bu şekilde üzerinde izler iyi çıksın diye zıplatıyoruz. Sonra böyle uçan balonlar yapmak istiyorum. Bunlar keçeli kalem yardımıyla balonumuzun iplerini çizelim. Şuradan da bir ip gelsin. Arkadaki balonlardan da. Şimdi bunu da o zaman bir fil taşısın. Bir tane bir fil yapalım. Ayaklarını yapalım. Buradan kocaman bir hortum olsun. Evet, şimdi buraya da bir kuyruk ekleyelim. Şimdi filimizi boyayabiliriz. Ben filimi balonlarıyla uyumlu bir şekilde kırmızı rengine boyamak istiyorum. Zaten kağıdımız renkli olduğu için çok fazla renk çıkmıyor. Ben çizgiler halinde boyayacağım. Evet. Filimize bir de göz ekleyelim.
Tamam. Balon çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pratik. Sizden de aynı çalışmaları bekliyorum. Teşekkürler.